İsrail'le normalleşen, daha doğrusu yoldan çıkanlar bin pişman oldu. Hepsi İsrail'in kuklasına dönüşmek üzereler. Coğrafyada korkulan olmaya başladı. Hazır mıyız? İslam aleminin tepkisini çeken İsrail'le normalleşme kervanına katılan Fas'ta ülkenin İsrail'in pazarı haline geleceği korkusu baş gösterdi. Faslı ekonomist Necip Aksabi, İsrail'in Fas'a ihraç edecek malı var. İsrail katma değeri yüksek ihracata ve önemli ticari değere sahip. Ama Fas'ın İsrail'e ihraç edecek malı yok. Dolayısıyla Fas, İsrail'in pazarı haline gelecek başka bir şey değil, dedi. Fas'ın İsrail'le ilişkileri normalleştirme anlaşması imzalamakla karlı mı çıkacağı yoksa bundan zarar mı göreceği tartışılıyor. Uzmanlar normalleşme anlaşması sonrası kar-zarar hesabı yapmak için henüz yeterli veri olmamakla birlikte ortada birbirinden çok farklı ekonomiler olduğuna dikkat çekiyor. Fas Kralı 6. Muhammed 10 Aralık 2020'de İsrail'le ilişkilerin en yakın zamanda kurulacağını açıklamış, ardından Fas'la İsrail 22 Aralık 2020'de diplomatik ilişkilerin normalleştirilmesi kapsamında 4 anlaşma imzalamıştı. Faslı ekonomist Necip Aksabi, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Fas'la İsrail arasında bugüne kadar resmi bir ekonomik ilişki olmadığını söyledi. Kar ve zararı tahmin edebilmek için henüz yeni verilerin netleşmediğini ifade eden Aksabi, şu an sadece istişareler ve temasların olduğunu, uluslararası kabul gören bir anlaşma bulunmadığını ve Rabat'ta imzalananın sadece genel yönelimler ve iyi niyet beyanından ibaret olduğunu dile getirdi. Aksabi, Fas'la İsrail arasında ticari ilişkiler olduğunu herkes biliyor ancak bunlar açıklanmıyor. Örneğin tarımda 1980'lerin başından beri işbirliği var. Fas, İsrail ürünlerini ithal ediyor diye konuştu. Kar ve zararla ilgili ise Aksabi, fiili olarak karşılaştırdığımızda kendimizi tamamen farklı iki ekonomiyle karşı karşıya buluyoruz. İsrail ekonomisi büyüklük olarak Fas ekonomisinin 4 katını temsil ediyor dedi. İsrail'in yaklaşık 400 milyar dolar, Fas'ın ise 115 milyar dolar gayri safi yurt içi hasılaya sahip olduğunu aktaran Aksabi, kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılanın da İsrail'de 40-45 bin dolar, Fas'ta ise yaklaşık 3 bin dolar olduğunu söyledi.
Aksabi bu göstergelerin iki taraf arasında ekonomik ilişki gerçekleşmesi halinde gelişmiş bir ülkenin gelişmemiş bir ülkeyle ilişkisi örneğiyle karşılaşılacağını ortaya koyduğunu ifade etti. Faslı ekonomist, İsrail'in Fas'a ihraç edecek malı var. İsrail, bilgi ve bilim açısından katma değeri yüksek ihracata ve önemli ticari değere sahip. Ama Fas'ın İsrail'e ihraç edecek malı yok. Dolayısıyla Fas, İsrail'in pazarı haline gelecek, başka bir şey değil. Fas'ın İsrail'le karlı bir ekonomik ilişkisinin hayalini kurmamalıyız. Çünkü gerçek durum İsrail'le ticaretin bir tedarikçi ve bir müşteri ilişkisi olacağını gösteriyor ifadelerini kullandı. Aksabi sözlerini şöyle tamamladı. Turizmin canlanacağını söylüyorlar. Tabii ki bu mümkün ve zaten daha önce de vardı. Ancak şimdi İsraillerin Fas'a gelişleri kolaylaşacak. Önceden Fas'a 70 bin turist geliyordu. Bu rakam 200 bine ulaşabilir. Faslı ekonomist El Mehdi Ofakir de İsrail'le tam teşekküllü ekonomik ilişkiler hakkında konuşmak için henüz erken olduğunu dile getirdi. Mevcut koşullar göz önünde alındığında iki ülke arasında ekonomik ilişkilerin ufkundan söz etmenin zor olduğunu kaydeden Ofakir, biraz beklemek gerektiğini ve daha büyük bir çözüme götürebilecek güçlü siyasi sinyaller olabileceğini aktardı. Ofakir, coğrafi uzaklık açısından tam ekonomik ilişkilerin varlığına inanmaktan kaçınmalıyız. İlişkiler bazı alanlarda deneyimlerin aktarımının ötesine geçmeyebilir diye konuştu. Rabat'taki 5. Muhammed Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Ömer El-Kettani ise Fas için zararın kardan daha önemli olduğunu belirtti. İlk olarak Fas'ın İsrail'i tanımama ilkesini kaybedeceğini, kazancının ise ABD'nin Batı Sahra'yı tanıması olduğunu ve bunun ülkeye ekonomik, siyasi ve belki de askeri faydası olabileceğini kaydeden Kettani şunları söyledi. Ekonomik kazanç çok basit olacak. Ancak büyük yatırımların Fas'ın Batı Sahra'sına ulaşacağına dair bir tür gururlanma ve inanç var. Ama beklenen kâra güvenmiyorum. Çünkü onlarca yıl önce tarım alanında Fas-İsrail işbirliği gerçekleştiğinde Fas domatesine zarar veren kötü bir hastalığı ithal ettik. Fas domatesi hala İsrail'in bize ithal ettiği hastalığın sorunlarını yaşıyor. Bu nedenle ülke dışında birçok pazarı kaybettik. Eski ABD Başkanı Donald Trump, Fas'la İsrail'in ilişkileri normalleştirme anlaşmasına vardığının açıklanmasıyla eş zamanlı olarak Batı Sahra'da Fas'ın hakimiyetini tanıdıklarına dair bir bildirge imzaladığını duyurmuştu. Diğer yandan Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le sürdürdüğü örtülü ilişkiler Eylül 2020'de resmiyete döküldü. Normalleşmeden ziyade resmileştirme olarak tanımlanabilecek bu gelişme, Orta Doğu'da yaklaşık 10 yıldır aktif bir dış politika izleyen Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha da güç kazandığını ve Washington koridorlarındaki lobicilik faaliyetlerinin sonuç verdiğini gösteriyor. Birleşik Arap Emirlikleri ayrıca bölgenin hemen her yerinde askeri ve yumuşak güç unsurlarını harmanlayarak akıllı gücü ön plana çıkarıyor. Bu bağlamda Birleşik Arap Emirlikleri militarist kodlarla Afrika Boynuzu, Yemen, Libya gibi çatışma bölgelerinde aktif siyaset izlemenin yanı sıra yumuşak güç unsurlarını da harekete geçirmiş durumda.
Nitekim 1946'da kurulan The Middle East Institute ve Chatham House gibi ABD'deki düşünce kuruluşlarının baş sponsorlarından olan Birleşik Arap Emirlikleri, aynı zamanda siyasilere koşulsuz destek sağlayan Medhali Selefileri ve Hamza Yusuf, Abdullah bin Beyye çizgisindeki Sufi hareketleri de araçsallaştırıyor. Özellikle ABD kamuoyunda Müslümanların önemli temsilcilerinden olan Hamza Yusuf'un Birleşik Arap Emirlikleri'ni dünyanın en toleranslı ülkesi olarak görmesi, ancak Abu Dhabi'nin radarında bir dünya görüşüne tabi olduğunu söylemiyle açıklanabilir. Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le sürdürdüğü örtülü ilişkiler Eylül 2020'de resmiyete döküldü. Normalleşmeden ziyade resmileştirme olarak tanımlanabilecek bu gelişme, Orta Doğu'da yaklaşık 10 yıldır aktif bir dış politika izleyen Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha da güç kazandığını ve Washington koridorlarındaki lobicilik faaliyetlerinin sonuç verdiğini gösteriyor. Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed, sert ve yumuşak güç unsurlarını harmanlayıp bölgede aktif siyaset güdüyor. Fakat bu siyasetin daha çok kimin çıkarlarına hizmet ettiği merak ediliyor. Görünen o ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgesel ve küresel faaliyetleri Müslümanların, bölge halklarının, bölgenin istikrarının lehine değil. Yemen, Libya, Suriye ve Sudan gibi bölgesel meselelere bakıldığında Birleşik Arap Emirlikleri'nin dış politikasının İsrail'e hizmet ettiği rahatlıkla söylenebilir. Birleşik Arap Emirlikleri'nin 2010 sonrası kurulan bölgesel düzendeki aktif rolü İsrail'in planlarıyla tamamen uyumlu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'e hizmet eden birinci siyaseti bölgedeki demokratikleşmeye ket vurmasıdır. Birleşik Arap Emirlikleri yanına Suudi Arabistan'ı da katarak 2018-2019'da Sudan'da baş gösteren ve Ömer Beşir'in devrilmesine yol açan protesto dalgalarını kendi lehine çevirdi. Beşir'in Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri çizgisinde dış politikaya boyun eğmemesi ve özellikle Türkiye'ye Sevakin Adası'nı tahsis etmesi Sudan'la Birleşik Arap Emirlikleri Suud ekseni arasındaki bağları koparmıştı. Beşir yönetiminin Türkiye'yi Suud-BAE eksenini dengeleyici bir unsur olarak görmesi ve bu minvalde yakınlaşmasına karşı Abu Dhabi yönetimi Askeri Geçiş Konseyi'ni destekledi. Askeriyenin yönetime geçici olarak el koymasıyla birlikte Birleşik Arap Emirlikleri Sudan'da olası demokratikleşmeye karşı önleyici adım atmış oldu. BAE'nin desteklediği birçok generalin üst düzey görevlerle yetkilendirildiği geçiş hükümetinin inşası aynı zamanda militarist otoriter çizginin güçlenmesine ve Türkiye'nin desteklediği demokratik dönüşümün sınırlandırılmasına hizmet etti. Dahası Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan'daki dönüşüm sürecine müdahalesi, Askeri Geçiş Konseyi'nin Sudan halkının meşru hak taleplerinin baskıya maruz bırakılmasını sağladı. Askeri Geçiş Konseyi barışçıl protestolarda sivillere yönelik aşırı güç kullandı.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'e hizmet eden ikinci siyaseti İsrail'le bölgedeki Arap devletlerinin normalleşme sürecine katkısıdır. Abu Dhabi, Sudan ve Fas'ın İsrail'le ilişkilerini normalleştirmesini hızlandırdı. Sudan halkının büyük çoğunluğunun karşı çıktığı İsrail'le normalleşme kararını Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği Askeri Geçiş Konseyi aldı. ABD'nin Sudan'ı terörü destekleyen ülkeler listesinden çıkarmasını sağlayacak bu adım büyük ölçüde BAE ve BAE destekli isimler tarafından alındı. Fakat buna karşılık Sudan'ın 1998'de El-Kaide'nin Tanzanya ve Kenya'daki ABD büyükelçiliklerine yönelik bombalamalarında öldürülen ABD vatandaşlarının ailelerine tazminat ödemesi zorunlu kılındı. Ekonomik darboğazdan geçen Sudan'ın böyle bir ödemeyi yapamayacağını bilen Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan'ı da sürece katarak Sudan'a 335 milyon dolar yardım yapma taahhüdünde bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan'dan sonra Kuzey Afrika'daki etkin olduğu ikinci ve İsrail'e hizmet eden siyaseti Fas'a yönelik. Birleşik Arap Emirlikleri Sudan'daki sürece benzer şekilde Fas'ta da demokratikleşme karşıtı, İsrail'le normalleşme yanlısı ve diktatörlüğün pekişmesini sağlayan hamleler yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Fas'ta artan etkisi ve Fas üzerindeki siyaseti daha çok zorlayıcı diplomatik hamleler üzerinden şekillendi. Bu kapsamda Nisan 2019'da Birleşik Arap Emirlikleri Fas'tan büyükelçisini çekti. Abu Dhabi, Rabat yönetiminin 5 Haziran 2017'de Katar'a yönelik başlatılan yapay krize doğrudan destek vermemesini gerekçe göstererek Fas'taki iktidara karşı cephe aldı. Fas'ta iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi, Doha'ya yöneltilen Müslüman kardeşlerle ittifak kurmayın tehdidine boyun eğmedi. Dahası Mart 2020'de Birleşik Arap Emirlikleri'nin diplomatik hamlesine misilleme olarak büyükelçisini geri çekti. İki ülke arasındaki gerilim Fas'ın Libya siyasetine Birleşik Arap Emirlikleri'nin tepkisiyle daha da arttı. Libya denkleminde daha çok tarafsız politika izleyen Fas'ın Birleşmiş Milletler nezdinde meşru olarak görülen Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklemesi, UMH'ye karşı darbeci General Halife Hafter'i destekleyen Abu Dhabi'nin Fas karşıtı hamlelerini hızlandırdı.